Bir sorunumuz var. Sorun Allah'ın huzurunda duramayışımızdır. Allah ile konuşmayışımızdır. Allah'a konuşamamaktır. Allah'tan konuşmamaktır. Evet, bir Allah'a konuşmak var, bir Allah ile konuşmak var, bir Allah'tan konuşmak var. Birbirimizle konuşuyoruz, nefsimizle konuşuyoruz, şeytanla konuşuyoruz, her şeyle konuşuyoruz. Ama mesele, yani konuşmayı biliyoruz. Ama Allah ile konuşmaya gelince, o da böyle kenarından, köşesinden biraz konuşmaya çalışıyoruz ama artık ne kadar konuşmak oluyorsa o. Allah'a konuşmak, kişinin duasıdır. Dua ederken Allah'a konuşuyor. Sadece Allah'a konuşuyor. Gönlündekini Allah'a arz ediyor. Her dua Allah'a konuşmaktır. Kulun yaptığı her tesbih, her hamd, her şükür, her tekbir, her tevhid Allah'adır. Direkt Allah'a söylüyorsun onu. Herkes Allah'a ne kadar konuştuğuna bakmalıdır. Bu özel bir durumdur. Yoksa duaları ezberlemişim, ben de duaları okuyorum. Dua ettim. Sen dua etmedin. Ne yaptın sen? Bir başkasının duasını taklit ettin.